Selamun Aleyküm tekrardan. Present Time'ın üçüncü derinliği olan Present Perfect Simple Tense'in usage'larını anlatmaya, sizler de not almaya hep birlikte devam ediyoruz inşallah arkadaşlar. İlk iki usage'ımızdan bahsetmiştik. Dedik ki geçmişte olmuş bitmiş zamanı belli olmayan işler. Birincisi yakın geçmişte tamamlanmış ancak etkileri ya da tesiri devam eden işler ikincisi sevgili arkadaşlar. Üçüncüsü deneyimler, tecrübe edilmiş ya da hiç edilmemiş ya da yapılma sayısı şu kadar kez olan dediğimiz işler neticede. Mesela ben Hataylıyım, Antakya'da yaşıyorum. İstanbul'a gitmek herkesin bir hayalidir yani mesela Türkiye'nin her yerinden. Ben İstanbul'a hiç gitmedim derseniz, mesela bakın gitmedim diyorsunuz, geçmiş zaman çıkıyor ağzınızdan ama şu anki durumunuzdan bahsediyorsunuz. Tıpkı bir önceki partta size anlattığım cam bir bardak kırdım her yere saçıldı örneği gibi. Yani etkisi geçmişte olan bir şey şu ana. Geçmişte hiç yapmadığınız bir şey şu ana sonucu. Ben İstanbul'a hiç gitmedim. Gitmedim geçmiş zaman, şu an itibariyle konuşuyorsunuz. Ben İstanbul'a 5 kere gittim. 5 kere gitmeniz geçmişte 5 ayrı noktada gerçekleşti. Siz şu an itibariyle konuşuyorsunuz. Neticede present time'dayız, present tense'teyiz, şu andayız. Perfect'indeyiz, geçmişindeyiz. Yani geçmişte şu anın toplam sonucundayız. Hangi usage'ı kullanırsak kullanalım sevgili dostlar. Ben bu işi yaptım ya da hiç yapmadım ama bir zamansızlık, bir belirsizlik ya da geçmişin şu anla toplam sonucunu göreceksiniz sevgili dostlar. Diyorum ki deneyimler, tecrübe edilmiş işler, üçüncü usage'dayım. Deneyimler, tecrübe edilmiş, tecrübe edilmiş yani bir kere bile olsa yaşanılmış ya da edinilmemiş, edilmemiş işler yani tecrübe edilmiş ya da edilmemiş işler ya da sayısı, frekansı belli olan işler. Bir şey yaptım diyeceksiniz. Bir şey yaptım diyeceksiniz arkadaşlar. İşte bunu kaç kez yaptığınızı ya da hiç yapmadı sıfır da bir sayıdır. Bir de bir sayıdır. Bir kez yaptım, hiç yapmadım, 5 kere yaptım, 10 kere yaptım, neticede yaptım diyorsunuz ama şu an itibariyle konuşuyorsunuz. Hep aynı şeyi söylüyor gibi düşünüyorum. Çünkü işin mantığı tektir aslında. Farklı farklı yerlerde karşımıza çıkıyor kullanım alanı olarak da. Mesela diyor ki kişi I have never, ben daha önce hiç diyor. I have never diyor. Sana ben analiz çalışmalarında vermiştim. Şunu söylemiştim. Mesela neydi? İngilizce'de ever ve never hiç demektir. İngilizce'de ever ve never hiç demektir. Ever siz soru cümlelerinde kullanırsınız sevgili dostlar. Have you ever, sen daha önce hiç demektir. Never'ı da olumlu cümlede olumsuz anlamda kullanırsınız. Olumlu cümlede olumsuz anlamda kullanırsınız. Bunların ikisi de hiç demektir sevgili dostlar. Hani ever'ı şöyle bir örneklersek deriz ki have you ever, have you ever hani bir verb 3 kullanırsınız. Yani sen daha önce hiç, sen daha önce hiç, yani sen hiç nokta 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 yani verb 3.
Yaptın mı gibi bir ifade kullanıyoruz. Have you ever done kalıbı. Sen daha önce hiç yaptın mı, hiç yaşadın mı? Aslında perfect tense'in mantığı, yani present perfect'in mantığı şudur. Olayın yapıldığını ya da yapılmadığını vurgularsınız. Tek bakış açısı budur aslında. Şimdiki geçmiş zaman mantığı, belirsiz geçmiş zaman mantığında olayın yapılıp yapılmadığını vurgularsınız sadece. Kişi diyor ki I, ben, have never, ben burada yancı fiili yazmadım henüz. Yani fiili yazmadım henüz. Ben daha önce hiç ne? Tried, denemedim diyor konuşmacı. Tried diyor, denemedim diyor. Hani fiilin birinci hali try'dır sevgili arkadaşlar. Fiilin birinci hali try'dır. İkinci hali ve üçüncü hallerini yazacağım hemen. Fiilin birinci hali try iken iki ve üçüncü halleri tried ve tried şeklinde olur. Ben hiç denemedim diyor. Ben hiç denemekten bahsediyor burada. Have tried'tan bahsediyoruz arkadaşlar. I have never tried. Bakın burası gördüğünüz gibi kızartıyorum. Burası fiil bölümü. Altını çizdim. Az önce bir just vardı mesela bir iki cümle önce. Burada da var aynı şekilde. Never var bu sefer. Bunlar sıklık zarflarıdır. Bunlar fiili niteler sevgili dostlar. I have never tried. Ben hiç denemedim diyor konuşmacı. Ben ne denemedim? Kokoreç before diyor. Kokoreç before diyoruz arkadaşlar. Ben daha önce hiç, ben hani before daha önce demek. Noktalamadan önce gelen before daha önce demektir. Before bağlaç ya da edat pozisyonunda. Before bağlaç ya da edatsa bakın before bağlaç ya da edat anlamı, bağlaç ya da edatsa den önce demektir. Anlamı nokta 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 den önce demektir. Aynı before arkadaşlar, aynı before zarfsa bakın burada zaman zarfı pozisyonunda cümlenin sonunda noktadan hemen önce geliyorsa daha önce hiç anlamında, daha önce, daha evvel anlamında vurgu yapar, cümleyi de present 3 yapar diye analiz çalışmalarında not almıştınız sevgili dostlar. İşte aynı before bağlaç ya da edat pozisyonunda mı bu cümlede? Hayır değil. Yani cümlenin sonunda bir bağlaç olamaz. Cümlenin sonunda bir edat olamaz. Çünkü bağlaçlar da edatlar da eklemlerdir. Var olan bir bütünlüğe bir şeyleri daha eklemeye yarar. Ama burada nokta geliyor. Cümlenin sonu burası. Anla ki bu bir eklem değil. Bu bir edat ya da bağlaç görevinde değil. Bu zarf görevinde. Zarf görevinde ise sen buna daha önce, daha evvel gibi bir ifade kullanıyorsun ki eğer ki before zarf görevindeyse cümle sonunda kullanılıyorsa gördüğünüz üzere zarf görevinde cümle sonunda kullanılıyorsa cümleyi present 3 yapıyor. Bu da sana senin not alman üzere bir bilgi olsun. Daha önce analiz çalışmalarında bunu yapmıştık. Cümle ne oldu? Ben daha önce kokoreç hiç denemedim diyor. Ben daha önce hiç kokoreç denemedim diyor konuşmacı. Cümle bu şekilde anlamlanıyor. Bunu da yazalım. Ben daha önce hiç, hani never before, ben daha önce hiç tried kokoreç, kokoreç denemedim diyor konuşmacı arkadaşlar. Denemedim, yemedim diyor tabiri caizse.
Bu şekilde anlamlandı. Bakın, tecrübelerden bahsediyoruz. Deneyimlerden bahsediyoruz. Bir kere yapmış olabilirsiniz, çok kez yapmış olabilirsiniz, hiç yapmamış da olabilirsiniz. İşte bunlar da present 3'te yazılıyor. Have has artı fiilin 3. haliyle yazılıyor. Şunu tekrardan söylüyorum. Noktalamadan önce gelen before varsa, before artı noktayla bitiyorsa cümle, cümle present perfect simple olmaya mahkum diye düşünüyoruz. İkinci cümle, we have already read diyoruz. We have already read diyoruz. Fiilin birinci halidir read arkadaşlar. Read. İkinci hali read. Üçüncü hali read'tir. Yazılışları aynı, okunuşları fark eder sadece. Try eyleminin üçüncü halini kullandık. Read eyleminin de burada üçüncü halini kullanıyoruz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi. Biz özneyiz. We have read diyoruz. Biz okuduk, biz okumuş durumdayız diyoruz. Okumuşuz diyoruz. Already de işin içinde. Bunu da fiil bölümüne dahil etmem gerekiyor. Gördüğün gibi yani fiilin hemen öncesinde kullanılan o kelimenin görevi zarf olması gerekiyor. Zarflardan bunu hatırlayacaksın. Zarfların ilk asli görevi fiillerin nitelemekti biliyorsun. We have already read. Hani daha önce yazmıştım sana. Hani just'ı vermiştim. Just demiştim ki az önce, daha şimdi gibi. Hani just nereye yazmıştık? Çok yakında, henüz, az önce, daha şimdi gibi kullandık mesela. Hani henüz anlamını da verelim. Eş değer olsun. Birbiriyle aynı paralelde anlatım olsun istiyorum. Just'ın kardeşidir already. Already, just, yet üçlüsü sürekli verilir zaten. Bunları da sana alttan alta veriyorum şu anda. Zaten, hali hazırda, daha önceden, hani gibiden düşünebilirsin. Çoktan diye düşünebilirsin sevgili arkadaşım. Yani just de already de işin yapılmışlığını vurguluyor. Just daha böyle üzerinden çok zaman geçmediğini, already üzerinden bayağı bir zaman geçtiğini anlatıyor. Böyle bir fonksiyonu var. Hani işin üstünden, üzerinden çok zaman geçmediğini anlatıyor. Zaman geçmediğini anlatırken hani already ifadesi işin üzerinden zaman geçtiğini vurguluyor. İşin üzerinden hani çok zaman, yani zamanın geçtiğini, geçmiş olduğunu vurguluyor. Just'ta henüz daha yeni yapılmışlık varken already'de bakın arkadaşlar ne var? Çoktan, üzerinden bayağı bir zaman geçti vurgusu var. Never'da hiç yapılmadı vurgusu var. Hani yet de karşımıza çıkacak bu konuda already, just, yet, ever, never beşlisi, dörtlüsü ya da her neyse bunları yoğunlukla kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar hani cümleyi şimdiki geçmiş zaman ya da belirsiz geçmiş zaman yapmaya yarıyor. We have already read. Biz çoktan okuduk, biz zaten okuduk, biz hali hazırda okumuşuz gibi bir mantık var cümlede. Neyi okuduk biz? The latest book of the author diyoruz. The latest book, son kitabını diyoruz. The latest book of the author diyoruz. Hani ilk günkü çalışmalardan writer, author bunlar yazar demekti. Burada bir nın aitlik eki var. İşte the latest book of the author. Hani book of the author yazarın kitabı. Evet, yazarın kitabı. The latest deyince son çıkan, the recent yani latest, recent, newest gibi düşünebilirsin. En son çıkan, en yeni çıkan anlamında bir süperlatif yapı. Zarflar konusundan, sıfatlar konusundan hatırlayacaksındır diye düşünüyorum. Bunun çevirisi nasıl oldu? Biz diyoruz arkadaşlar. Biz hani yazarın son kitabını çoktan okuduk. Biz yazarın son kitabını zaten okuduk. Çoktan okuduk. Hali hazırda okumuş durumdayız gibi. Bunların hepsini yazabilirsin çeviriye. Hepsi olabilir. Biz yazarın son kitabını zaten okuduk. Çoktan okuduk. Okumuş durumdayız gibi yorumlara yürüyebilirsin sevgili arkadaşım. Hiçbir sorun teşkil etmez gördüğünüz gibi deneyimlerden bahsediyoruz. İlk cümlede hiç yaşanmamış bir olay var. İkinci cümlede zaten yapılmış bir, zaten deneyimlenmiş bir iş var sevgili arkadaşım. Cümle devam ediyor. Bakıyorum diğer cümlem ne diyor? She has tried bungee jumping twice diyor cümle. She has tried mesela. Try neyin üçüncü hali? Tried neyin üçüncü hali? Fiilin birinci hali try ise ikinci hali tried, üçüncü hali tried şeklinde yürüyor arkadaşlar. Ben burada fiilin üçüncü halini kullanıyorum. Hani denemenin üçüncü halini kullanıyorum. O denedi diyorum mesela. Bir kadından bahsediyoruz. Cümleler basit kontekste, cümleler basit düzeyde. Çok fazla zor değil sevgili arkadaşlar. Hani neden? Konuyu iyi idrak edesiniz diye, iyi anlayasınız diye. She has tried, o denedi. O denemiş durumda. Neyi? Bungee jumping. Bungee jumping. Bungee jumping'i hani twice diyor bir de iki defa denedi. Bungee jumping iki defa bungee jumping yaptı gibi yorumlanabilir arkadaşlar. She has tried, o denedi. O denemiş durumda. Neyi? Bungee jumping'i twice diyor. İngilizce'de sıklık ifadeleri vardır. Mesela once diye başlar. Twice diye devam eder. Once hani bir kez, bir defa. Twice iki kez, iki defa. Geniş zamanı hatırla. Present bir doğrudan atıf ifadelerini hatırla. Hani günde bir kere, ayda iki kere, yılda üç kere dediğim ifadelerde bunu kullanmıştım. Dönüp oraya bakabilirsin. Ya da nokta nokta times diye devam eder bu. Hani nokta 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 times diye devam eder, yürür gider. İlk ikisi düzensizdir. Once bir kere, twice iki kere, bir defa iki defa, three times üç kere, x times x kere diye düşünebilirsiniz. Twice iki kere, yani o iki defa bungee jumping denedi, denemiş gibi bir ifade kullanıyoruz arkadaşlar. Kadından bahsediyoruz. O iki defa bungee jumping denemiş diyoruz. Jumping Denemiş, denemiş durumda, denedi diye de yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi doğrudan refere ifade var. Cümlenin içerisinde hani sıklık ifadesi var. Geniş zaman yapmıyor burada. İşin yapılmışlığını vurguluyorsunuz. Hep bir olmuşluk vardır. Present Perfect Simple'da içinde bulunduğumuz zaman diliminde. I have seen Ali once this week diyoruz. I have seen Ali. I have seen Ali once this week diyorum mesela. Bakın burada çok güzel bir ifade var. This week ifadesini gördüğüm bütün cümleler bu hafta diyorsun ya, bu hafta içinde bulunduğun zaman dilimidir. Present time olmak zorunda. Üç tane zaman vardı ya hani şablon olaraktan present time içinde bulunduğum, past time hafızamda kalan, future henüz yaşamadığım demiştim ya sana ben sana time'lar anlatırken. This week diyorsam içinde bulunduğun haftadan bahsediyorsun. Cümle present şapkanın altındaki dört tense'ten biri olacak. Once diyor, bir kere diyor. O zaman bu hafta bir kere yapılmışlık vurgusu olduğu için cümle otomatikman have has artı fiilin üçüncü hali olmaya mahkum oluyor sevgili dostum, gördüğün gibi. İşte benim cümleler basit düzeyde yine söylüyorum. I have seen, ben gördüm, ben görmüş durumdayım. Fiilin birinci halidir see, ikinci hali saw, üçüncü hali seen. Oturup ezberlemeye çalışmayın. Zamanla öğrenirsiniz. Düzenli düzensiz fiiller listesinden bahsediyorum arkadaşlar. Oluyor ki biz bunu nasıl öğreneceğiz, biz bunu nasıl yapacağız, öyle düşünmeyin. I have seen, ben gördüm. Ben görmüş durumdayım. Kimi? Ali'yi. Ne kadar kez? Bir kez this week. Yani ben bu hafta Ali'yi bir kere gördüm ya da ben Ali'yi, hani özne özne, hani çocuk babasını bisiklet almaya ikna etti cümlesi vardı. İşte hırsız polisi önlem almaya zorladı örneklerimiz vardı analiz çalışmalarında. Cümleleri teker teker yazıyorsan nerelerde olduğunu hatırlayacaksın sen bunun. İlk önce kişileri, ben Ali'yi bu hafta bir kere gördüm, görmüş durumdayım diye yorumlayacağım arkadaşım cümleyi. Ben Ali'yi sona gittim. Bu hafta bir kere, bir defa gördüm, görmüş durumdayım diye yorumlayacağım. Çevirimi yapacağım sevgili arkadaşım gördüğün gibi. Bir cümle daha. He has spoken. O konuştu, o konuşmuş, konuşmuş durumda. He has spoken. Spoken neyin üçüncü hali? Bunun üçüncü hali. Fiilin birinci halidir speak. İkinci halidir spoke. Üçüncü halidir spoken sevgili dostlar. Ben burada fiilin üçüncü halini tercih ettim. Çünkü şimdiki geçmiş zamanla yazıyorum cümleyi. O konuştu diyorum. O konuşmuş durumda diyorum. Bir adamdan bahsediyorum. Ne yaptı? Konuştu. Ne yaptı? Konuşmuş durumda. Ne yapmış bu adam? Bunu gerçekleştirmiş. Kimle konuşmuş? To his manager. Müdürüyle konuşmuş. To his manager. Müdürüyle, amiriyle konuştu. Amiriyle konuşmuş diyoruz. Several times, several times. Az önce sana bir nokta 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 times demiştim. Şu kadar kere demiştim. İşte several. Several'ın birkaç anlamı var arkadaşlar. Several eşittir Birkaç olabilir, bazı olabilir. Hani several'ın some'la eşdeğer anlamı vardır. Several eşittir some diye düşünebilirsin. Burada sen several kullanıyorsun bu cümlede. Several times diye dediğimiz zaman birkaç kere, birkaç defa müdürüyle konuştu, konuşmuş diyorum mesela. About having a promotion konuyu da yazmışız. Konudan bahsederken on, on the subject of, about gibi edatları, eklemleri kullanabiliyorsunuz. About having a promotion diyorum mesela. Promotion. Burada bir eklem var, edat var. Edatın sağına şöyle bir renk vermen gerekiyor. Niye buraya mavi bir renk verdim? Çünkü eklemler sağına gerund alır bilgisi vardı. Neden gerund kuralında? Eklemler sağına gerund alıyordu. Tekrardan söylüyorum. O konuşmuş, o konuştu. Kim de? Müdürüyle konuştu. Sayı frekans var burada, bakın gördüğünüz gibi. Sayısı frekansı belli işler demiştim. Sayısı frekansı belli olan işler. İşte birkaç kez konuştu. Konu ne? Bir, about having a promotion. Hatırla mesela have ne demek onu da söyleyelim. Have normalde sahip olmak demek. Promotion ne demek? Terfi demek. Promotion, terfi ya da promosyon demek. Sen have promotion dersen, have promotion dersen hani terfi sahip almak falan olmuyor. Terfi almak olabiliyor ya da promosyon almak oluyor. Promosyon almak diye düşünebilirsin. Have'in almak anlamı var mı hocam? Terfi ile promosyonla birleşirse Türkçedeki karşılığı almak olacak. Have bir jokerdir. Mesela have breakfast diyebilirsin. Kahvaltı almak mı olacak? Hayır. Kahvaltı yemek, kahvaltı yapmak oluyor mesela. Çok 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 farklı farklı anlamları var. İşte konu neydi? Terfi almakla ilgili, terfi alma konusunda birkaç kere müdürüyle konuştu diyor cümle arkadaşlar. Yani kimden bahsediyoruz? O adamdan bahsediyoruz. Sona gittim. Terfi alma ile ilgili, terfi alma konusunda, terfi alma hakkında, promosyon almakla ilgili, alakalı konusunda, about konusunda diyesim geldi. Hani şunu da vermiştim sana. On eşittir on the subject of, hatırlarsın edat konularından. O da eşittir about. Hani bunlar konusuyla ilgili, eşittir regarding, eşittir concerning. Bunları da sana hatırlatmış olayım bu vesile ile. Burada hedef kelimemiz about. Hepsini hepsinin yerine kullanabiliyorsun konudan bahsederken. O terfi alma konusunda birkaç kere müdürüyle konuştu ya da konuşmuş diyeceğiz. Birkaç kere, birkaç defa müdürüyle konuşmuş, konuştu, konuşmuş durumda gibi yorumlayabileceğiz arkadaşlar. Gördüğün gibi bu usage'da da neyi gördük? Deneyimlenmiş ya da hiç deneyimlenmemiş ya da deneyimlenmişse şayet yapılma sayısı, frekansı verilen, belli olan, neticede yapılmışlık vurgusu olan işleri gördük arkadaşlar. Bir sonraki usage'da karşında olacağım.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, ihtiyacı olana ulaştırmayı unutmayasın inşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet. Eyvallah sevgili arkadaşım.